Bak arkadaşlar, bu akşam size muhteşem bir salatası yapacağız.
Arkadaşlar, bu akşam size muhteşem bir meyve salatası yapacağız. Meyvelerimizi say bakayım babacığım.
Ejder meyvesi, mango, yıldız meyvesi, chia tohumu ve yoğurt.
Evet. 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 Şimdi yapıma başlayalım mı paşam?
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Haydi.
Arkadaşlar, önce ejder meyvelerimizi koyuyoruz ufak kabımıza.
Önce ufak kasemizi elimle.
Koy bakalım babacığım. Elinle koy babacığım. Sen meleksin. Senin elinden bir şey olmaz. Koy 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 bir tane.
Oy. Küçük küçük mango koyacağız.
Evet. Koy bakalım mangolarımızı babacığım. At üstünü.
Hepsini birden atmayacağım.
At birazcık.
Elimle atacağım.
Evet. Güzel. Boş alanlara da at. Çok güzel. Tamam. Şimdi o yıldız meyvelerimizi koyuyoruz. Bunun içinde babacığım koy bakalım.
Tamam.
Hı hı. Koy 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 koy. Çok güzel. Şimdi işin en güzel kısmına geldik. Biz bunları daha önceden hazırlamıştık arkadaşlar. Görüntü şu. Ejder meyvesi, mango ve yıldız meyvesi. Şimdi işin en güzel kısmı. Oğlum içindekiler neydi bunun?
Keten tohumu.
Chia tohumuyla yoğurt. At bakayım üstlerine dök. Dök üstüne.
Buradaki.
Dök dök dök.
Doğru.
Çok güzel. Chia tohumunun faydalarını saymamıza gerek yok herhalde arkadaşlar. Biz neredeyse bunu her gece yapıyoruz. Tabii içindeki meyvelerimizi değiştirerek. Meyveler değişiyor ama chia tohumu ve ev yapımı yoğurdumuz sürekli aynı. Arkadaşlar, meyve salatamızın son hali bu şekilde.
Ha.
Bence muhteşem gözüküyor.
Evet.
Geriye kalan yıldız meyvelerimizi de üzerine koyuyoruz. Koy babacığım, yan koy. <laughs> Öyle devrilir, dur. Şöyle koy. Tamam. Şöyle de bitirelim bu işi. Hop. Hop.
Burada da.
Koy bakalım.
Hop.
Çok güzel.
Burayı da bir tane.
Çok güzel. Bence çok muhteşem görünüyor. Ejder meyvesi, mango, yıldız meyvesi, yoğurt, chia tohumu. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bay bay, görüşürüz.
Bay bay.
Bizi takip edin lütfen.
Görüşürüz. Bizi takip edin.